Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Avrupa ülkesi bize Bayraktar TB2 SİHA verin diyerek Türkiye'nin kapısını çaldı. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić'in Bayraktar TB2 SİHA tedariki konusundaki açıklamaları oldukça fazla konuşuldu. Geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında açıklamalarda bulunan Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Kosova'nın Türkiye'den silah ve askeri platform tedarik etmesine tepki göstermişti. Vučić, Türkiye Kosova'yı ciddi şekilde silahlandırdı. Onlara tank savar füzeleri, obüsler, bayraktarlar verdi. Şu anda bunların hepsine sahipler. Bayraktarları hala uçuramadılar. NATO izin vermiyor açıklamasında bulundu. Savunma sanayisinde yer alan habere göre öte yandan Sırp liderin Bayraktar TB2'leri almayı reddettik ifadesi ise oldukça dikkat çekti. Vučić'in açıklamaları Türkiye'nin Sırbistan'a Bayraktar TB2 teklifinde bulunduğu ve Sırbistan'ın da bu teklifi reddettiği yönünde bir algı oluşturuyor. Ancak savunmasanayisi.com tarafından edinilen bilgilere göre Sırbistan'ın Bayraktar TB2 SİHA tedarikinin iç yüzü Vučić'in açıklamalarından oldukça farklı. Sırp ordusu 2020 yılında Çin'den C-92A adlı silahlı insansız hava aracını tedarik etti. Tedarik kapsamında Çin Halk Cumhuriyeti, Sırbistan'a 6 adet CH-92A tipi silahlı insansız hava aracı, 3 adet yer kontrol istasyonu ve 18 adet mühimmat teslim etti. Ancak hem CH-92A SİHA'ların hem de tedarik edilen mühimmatın performansı beğenilmediği için Sırbistan, Türkiye'den de Bayraktar TB2 SİHA tedarik etmek istedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.